Adnan, ha? Ye aşkım.
Annem meyvesini yedi mi kızım?
Yedi büyük hanım.
E nasıl yemiş? Bak hepsi yerde.
Abo!
Anne ne yaptın böyle sen?
Ha, çocuğa verdim, ne var?
Anne niye veriyorsun? Biz doyuruyoruz zaten çocuğu.
Aa, aç bıraktınız el kadar oğlanı.
Anne Allah aşkına Adnan'ı ne zaman aç bıraktık? Yapma gözünü seveyim. Kızım al şunları temizle hadi hadi hadi. Alo.
Hünkâr Hanım.
Züleyha. Nasılsın kızım?
Dayanamıyorum ben. Kaç gündür onların yüzünü göremiyorum. Kokusunu duyamıyorum. Dayanamıyorum ben.
Dayan yavrum ne olursun dayan. Şu Demir'in öfkesi bir dinsin çocuğum ne olursun. Birazcık sabır, birazcık zaman kızım.
Rüyamda görüyorum onları. Leyla yüzüme bakmıyor. Adnan. Anne niye beni bıraktın diyor. Ben diyorum anne bırakır mıyım ben sizi, niye bırakayım diyeceğim. Diyemiyorum, sesim çıkmıyor. <laughs> Dayanamıyorum.
Züleyha kızım ne olursun.
Leyla nasıl? İyi mi? Yiyor mu mamasını? Kim alıyor onu geceleri kucağına? Kim göğsünde saklıyor? Kim yapıyor bunları? Garip mi kaldı kızım Hünkâr Hanım, ne olur söyleyin.
Niye öyle bir şey olsun be kızım? Ben varım, Fadik var, Gülten var. El birliğiyle bakıyoruz yavrumuza.
Adnan nasıl? İyi mi? Demir eziyet ediyor mu ona?
Niye eziyet etsin Züleyha? Demir Adnan'ı çok seviyor zaten onun oğlu. Leyla'dan ayırır mı hiç? Aşk olsun. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu anda Adnan oyuncaklarıyla oynuyor, nenesiyle oynuyor çocuğum. Sen hiç merak etme, çok mutlu.
Orada mı? Hünkâr Hanım bir, bir telefona verin, bir anne desin.
Züleyha ne olursun yavrum. Sana söz veriyorum en kısa zamanda yavrularına kavuşacaksın, kucağına alacaksın ama ne olur şimdi değil yavrum.
<laughs> Ne olursunuz bir, bir kere anne desin, sesini duyayım, göremiyorum. Bari sesini duyayım ne olur.
Bir dakika bekle bakayım, bir dakika bekle. Adnan gel, gel. Gel babaanneciğim, gel kuzum bak. Bak anne telefonda, gel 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 gel. Gel. Bak telefonda anne var. Hadi anne diyelim.
Annem, Adnan, anneciğim, annem. Hadi anne de anneciğim.
Hadi anne de. Anne. Hadi Adnan. Hadi. Evet. Annesi duydun mu? Alo.
Alo. Alo. Alo. <laughs>
O öldü. Bu çocuklar artık öksüz.
Sen ne yaptın? Bulabildin mi oğlunu?
Bulamadım. Müjgan Amerika'ya götürmüş oğlumu. Bir daha ne zaman görürüm bilmiyorum.
Neler çektik Yılmaz. Neler geldi başımıza bizim böyle. Eskiden seninleyken abim duymasın diye gizlice sana koşardım. Haftalığımla evi nasıl geçindiririm diye düşünürdüm. Bir tek derdim buydu. Ama umudum vardı. Yılmaz'la kavuşacağım. Belki bir çorba içeceğiz ama yuvamız olacak diye düşünürdüm. Sonra ne oldu? Neler geldi başımıza? Çok ağladık, çok üzüldük ama ben... Benim canım hiç bu kadar yanmamıştı. Şimdi artık umudum da yok. Çocuklarımın yüzüne, sesine hasret kaldım.
Evlat hasreti başkaymış. Çektiklerimiz yetmemiş. Kaderimizde evlat hasreti de çekmek varmış.
İçim çok yanıyor benim Yılmaz. <laughs> Çok acıyor.
İkimize ait bir cennet hayal ederken ayrı ayrı cehennemler yaşıyoruz.